Uyuyor, görmüyor musun işte oğlum? Derin derin uyuyor çocuk. Hem ne bu böyle bu saatte? Uyuyan çocuğun uykusu bölünür müymüş hiç?
Ama...
Aması maması yok. Hem banyo yapıp yeni yattı. Bu havada hasta olur çocuk.
Ya anne olmaz ya. Gümüş bekliyor. Çok özlemiş bebeğini.
Erken gelseydi hanımefendi kusura bakmasın. Onun özlemesinden daha önemli çocuğun sağlığı. Hiçbir yere gitmiyor Melek. Hadi çık dışarı, uyandıracaksın çocuğu, hadi hadi.
O son tabak tatlıyı yemeyecektim. Israrına yenildim.
Ne var canım? Can boğazdan gelir.
<laughs> Geldiği gibi de gider ha.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar güzel kızım.
Size de iyi akşamlar dedeciğim.
İyi akşamlar. İyi akşamlar da burada ne işin var bu saatte? Neyi bekliyorsun kızım?
Dede ben Afyon'dan yeni geldim. Geç oldu biliyorum, ben Melih'i alıp gidecektim. Yani Mehmet gelecek. Melih'i alıp bizi o bırakacaktı.
Aa öyle mi? En doğrusu. Bu saatte tek başına götüremezsin yavrucağı.
İçeri bile girmiyorsun yani, öyle mi? 7 kat yabancı gibi kapılarda bekliyorsun. Aferin sana kızım.
Olur mu? Ben sadece bu saati rahatsız etmeyeyim dedim. Mehmet'ten rica ettim. Herkes uyumuştur diye düşündüm.
Bu saatte ne uyuması kızım, bahane bunlar. Bize bir merhaba demeye erinir olmuşsun. Ayıp değil mi kızım? İyice edebinizi şaşırmışsınız.
Dedeciğim benim kötü bir niyetim yoktu. Ne olur yanlış anlamayın beni.
Ben anlayacağımı anladım kızım.
Böyle ayaküstü olmadı bu. İçeride konuşalım, ne dersiniz? Ha?
Sen müdahil olma lütfen Dilruba Hanım.
Dedeciğim siz beni yanlış anladınız. Ben sizinle konuşmak istiyordum. Uygun bir zamanda size anlatacağım şeyler var ama çekiniyordum. Biz Mehmet'le...
Ama benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok kızım. Dinleyecek vaktim de yok. Hadi Dilruba, üşütmeyelim ayazda.
Çok üzerine gittin kızın. Neden böyle yaptın şimdi? Çok üzüldü yavrucak.
Az bile bunlara. Günlerdir neler çekiyoruz bunların yüzünden. İyi yaptım. Oyun oynamak neymiş görsünler bakalım bunu.
Siz onların büyüğüsünüz. Çocuk onlar. Anlayışla karşılamanız en doğrusu olmaz mı?
Anladıkları dil buysa başka çaremiz yok. Baksana gözümüzün içine baka baka yalan söylüyor ya. Afyon'dan geliyormuş utanmaz. Yahu şimdi Afyon'da soğuktan tüylerin şemsiye teline döner. Kurur kalırsın ayazdan. Hanımefendinin her tarafı yanmış, güneşten bronzlaşmış. Hala Afyon türküsü okuyor bana. Allah Allah.
Rukiye. Rukiye. Rukiye kendine gel. İyi misin Rukiye?
Ay tamam iyiyim ben.
Neyi olması Rukiye? Sen şimdi burada bekle, ben Şeref Hanım'a söyleyeyim, arabayı alır hemen doktora gideriz, tamam mı?
Olmaz Orhan bu saatte. Ayıp insanlara.
Sen itiraz etme Rukiye. Kımıldamadan bekle beni, tamam mı canım?
Melek nerede, niye yalnızsın?
Annem vermedi Meleği. Banyo yaptırıp yeni uyutmuşlar, hasta olur dedi.
Ya ben ona sarılıp uyuyacaktım ama. Burnumda tütüyor yavrum. Ya sarıp sarmalayıp getirseydin ya Mehmet.
Ya hayatım daha yeni iyileşti diye ben bir şey söylemedim. Biraz daha sabredeceksin aşkım.
Çok özledim ama.
Az kaldı. Söz veriyorum sabaha kavuşturacağım. Söz. Bak kızacağım ama. Ne yapsaydım, kaçırsa mıydım çocuğu?
Ya ben onu uslamıyorum ki. Dedemle karşılaştım demin.
Ne?
Çok kızgın bize. Nasıl kötü davrandı biliyor musun? Yemin ederim yerin dibine girmek istedim.
Ne dedi akşam akşam?
Ne diyecek? İçeri girmedim diye bir güzel azarladı beni.
Ah canım benim, merak etme. Her şey yolunda olacak. Üzülme. Hepsi bizi affedecek ve mutluluğumuzu bizimle paylaşacak. İnan bana. Söz veriyorum.
Tamam.
Hadi bakalım.